Buraya gel. Buraya gel. Hayır, orada bir şey yok. Şşt, şşt, şşt. Buraya gel. Al, al. Al. Ayağımda bir şey yok yok. Allah seni. Oğlum bir şey söyle şunlara. Hadi bir şey söyle anne. Bak bak bak, canavar gibi geldi yine ya. Bak. Lan elimi kapacaksın Allah. Bir sakin ol. Ay ben böyle bir şey görmedim vallahi billahi. Seninki burada burada. Al. Bak kapma kapma. Yemin ederim sanki günlerdir yemek yememiş. Bak şurada. Şurada ha. Allah seni, toprakta gitti. Hı. Gördün mü? Sokakta yaşayanlar böyle işte. Daha sabah verdim mama size ya. Ben sizi ne yapayım bilmiyorum ki.